Herkese merhabalar. Uzun ara sonra sizlerle kışlıklarıma hazırladığım taze fasulyeli türlü yemeğim olacak. Hemen videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarifi kesinlikle deneyin. Öncelikle ocağımızın altını yakıyoruz. Ben birazcık ıslattım, kurumasını bekliyorum ki e, yağımız kızmasın diye. Yağı göreceli ekleyeceğim. Tamamdır. Tam yetti. Sonra doğradığım bu biberli, e, <laughs> pardon soğanlarımızı koyuyorum. Ve bir güzel karıştırıyoruz. Biberlerimi koyuyorum şimdi. Soğanımız olmuş durumda. Bu yemeği arkadaşlar gerçekten sizlere çok tavsiye ediyorum. Bu yemeği de ilk beraber sizlerle yapacağım. E tabi birazcık da heyecan var. Ama bu yemeği gerçekten deneyin arkadaşlar. Tadı çok güzel oluyor. Hayatınızda görüp görebileceğiniz en güzel yemek. Arkadaşlar bunu e, fırın güvecinde de yapabilirsiniz. Çok daha iyi olur. Ben gene normal klasik tencereden devam ediyorum. Bunlar da olduktan sonra baharatını ekleyeceğim. Evet. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu kekik ekliyorum ve başka bir e, baharat eklemeyeceğim. Burada önceden hazırlamış olduğum soğanımı da ekliyorum. Ay pardon, domates. Domatesimizi de ekledik. Bugün çok dalgınım, kusura bakmayın. E tabi sizlerle kavuşmanın heyecanı da var bir yandan. Çok güzel kokular gelmeye başladı şimdiden. Ardından bu karıştırmış olduğum domates ve biber salçamı ekliyorum. Çünkü yemekler çok olacağı için salçanın da biraz bol olması gerekiyor. Yoksa çok sulu kalır. Bu şekilde. Ramazan da geliyor arkadaşlar. Bakalım o zaman da yine sizlere kavuşacağımı biliyorum. Çünkü e, geçen Ramazan'da, geçen sene başladığımda bu e, YouTube videoma, yemek videolarıma izleniyor. İnşallah daha iyi yerlere gelirim. O zamandan beri en çok da şeyde atmıştım. Ramazan ayında videolarımı atmıştım. Evet, konu, konuyu fazla dağıtmıyorum. Bu da tamamdır. Böyle ufak tefek aksilikler olabiliyor.
Şöyle tuzumuzu da ekliyoruz. Şu anlık göz kararı ekliyorum. Sizlerle en iyi yerlere geleceğimize de inanıyorum. yüz abone olmamıza çok az kaldı. Bu emeğe karşılık gerçekten arkadaşlar izleyip çıkmayın. Videolarıma like atın, yorum atın, bildirimler için ve abone olmayı unutmayın kesinlikle. Şöyle şimdi yakından da göstereceğim hemen. Şöyle. Buzdolabından çıkarttım patateslerimi de. Bunların hepsini arkadaşlar kışlık için hazırlamıştım. Bugüne nasipmiş. Hanımlar, siz de kışlıklarınızı hazırladıysanız kışa hazırız demektir. İlk öncelikle şöyle güzelce bir karıştıralım. Patatesleri arkadaşlar buzluğa attığınızda hem çürümüyor hem tazeliğini koruyor ve üstüne üstlük daha güzel pişiyor ve daha güzel oluyor tadı. Ben bunu e, arkadaşımda da fark ettim. O da başladı kışlıkları hazırlamaya. Biz de topluca bu şekilde bütün hanımlar, beyler hepimiz kışlıklarımızı hazırlamış durumdayız. Canlılığını koruması çok güzel bir durum. Evet. Şimdi sizlerle yemeğimizi sonlandıracağız ve ben ardından tekrardan bir tane pilav yapacağım yanına tabii ki. Olmazsa olmaz. Üstüne bir tane de tatlı yapacağım. Onun videosu da arkasından hemen gelecektir. Şöyle son kalanları da ekliyorum ve bitiriyorum. Bu şekilde. Hiçbir şekilde diyoruz ki ziyan etmiyoruz. Bu şekilde buzlandığını görebilirsiniz. Ben şeyi e, taze fasulye arkadaşlar ikiye böldükten sonra ortasından yarıyorum ve şu şekilde incecik oluveriyor. Şöyle göstereyim. Şöyle ikisinin birleşimini şöyle ortadan ayırıyorum ve daha kolay pişiyor. Eğer ki misafirleriniz gelecekse, çok aceleniz varsa bu durum gerçekten çok etkili oluyor. Şu şekilde. Dedim ki bayağıdır video atmıyordum. Sizleri de boş bıraktım. Çok özür dilerim. Ama tekrardan burada olacağım. Tekrardan sizleri de çok özledim. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum bu arada. Ee, aboneleriniz için de çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde güzel bir yemek de ortayımıza çıktı. Ve hemen pişecek bu. Bir yarım saat kırk beş dakikası var. Patatesler çünkü biliyorsunuz biraz pişmesi zor oluyor. Patlıcan uygun yani ısıtmaya. Bu şekilde üstüne de bir tane salçalı su, tuz döküyorum ve kapatıyorum kapağını. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.